Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. 30 Haziran 2011'de U17 FIFA Dünya Kupası'nda Meksika'da düzenlenen turnuvada Japonya ve Yeni Zelanda takımları Monterrey şehrinde karşı karşıya gelecekler. Japonya Teknik Direktörü Hiroki Yoshikata, Yeni Zelanda antrenörü Aaron McFarland. Japonya takımı B grubunda yer aldı ve Fransa ve Arjantin gibi takımların üstünde grup lideri olarak müsabakalarını tamamladı. 7 puan aldı. B grubunda oynadıkları maçlarda ise şu sonuçlarla ayrıldılar. Jamaika takımına karşı 1-0'lık skorla galip ayrıldılar. Fransa takımıyla 1-1 berabere ayrıldılar sahadan ve son maçlarına da Arjantin takımını 3-1'lik skorla mağlup ettiler. Yeni Zelanda takımı D grubunda yer aldı ve D grubunda oynadıkları müsabakalarda ise şu sonuçlarla yer aldı. Özbekistan takımına karşı ilk maçta 4-1'lik skorla galip ayrıldılar. Bir sonraki maçlarında Çek Cumhuriyeti karşısında 1-0'lık skorla mağlup ayrıldılar sahadan ve son maçlarında da Özbekistan takımına karşı yine 2-1'lik skorla sahadan mağlup ayrıldılar. Yeni Zelanda takımı 3 maçta 4 puan aldı. En iyi 3. olarak katılıyor son 16'ya. Normalde ilk ikilerin katıldığı son 16 turunda 4 takım da en iyi 3. sıralamasıyla katılıyor son 16 turuna. Japonya Yeni Zelanda takımlarının galibi çeyrek finalde Brezilya ve Ekvator takımlarıyla karşılaşacaklar. Benim bu maçla ilgili tahminim Japonya'nın Yeni Zelanda karşısında bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Japonya turu geçebilir ama maçın da üste taşınmayacağını, alt skoruyla tamamlanacağını, 3 gol olmayacağını düşünüyorum. Tercihim Japonya kazanır. İkinci tercihim de alt biteceği yönde maçın oynayanlara bol şans.
Babatorik.